Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlerle öldüğümüz savaşçıya dönüşeceğiz. Evet. Hangi savaşçıyı öldürsek o savaşçıyla devam edeceğiz. Evet, sesimi duyun diye oyunun sesini kısacağım biraz. Çok kıstım. Evet arkadaşlar, o zaman Tara ile başlayalım oyunumuza. Evet, şimdi hangi savaşçıyı ölürsek o savaşçıya dönüşeceğiz arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet, oyun açılıyor. Tamam, şu anda sıkıntılı bir şey yok. Emoji basmayı çok seviyorum. Kutu alalım şuradan. Kutularımız mükemmel. Evet, şimdi dur bakayım. Şuradaki Mike'ı aldık, tamam. Şu Daryl gelmezse çok iyi olacak bana. Aks basıyordum yanlışlıkla. Tamam, çok iyi, Daryl oldu. Öldü. Dur. Yükleri. Ah Daryl ah. Çok uzakta öldün Daryl. Şunları alsam bir... Tamam, çok iyi. Bakalım bakalım. Abi Brock'un da tipi değişti ya. Adam boka dönüştürdüler. Neyse dur. Şu Carl'ı alabilir miyiz? Yok dur. Çok vurdu. Gale amca. Artık git biraz Mr. P'nin yanına ya. Ananı satayım. 7 yükmüş. Dur bekle bekle bekle, sakin. Carl alır onu. Helal, çok iyisin Carl. Sana şöyle bir ulti bassam gelmedi ya. Ananı. Carl'la öldük ya. Oğlum bu ne? Neyse tamam, Carl alıyoruz o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde. Seri bir şekilde Carl'ımızı alalım. Carl, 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 Carl. İşte burada. Evet. Carl kostümü niye bu kadar kötü senin ya? Neyse ama bu kostüm Clash of Clans kostümü olduğu için sevmemiz gerek. Zor. Neyse. Ve evet, 3 tane Frank var. Büyük ihtimalle Frank'lere öleceğim. Çünkü Frank harbiden öyle böyle değil. Çok güzel bir yenileme geldi. Oğlum adam Cordelius falan çok rahat kesebiliyor lan. Dur şu kutuları alırsak. Dur, şu Byron. Bir dakika Byron. Byron sakin ol kardeşim. Allahu Ekber dur. Byron. Byron. Tamam dur, Byron'ı salacağım yoksa ben öleceğim.
Kim var görün? Byron gelme işte oğlum. Heh, tamam kestik. Şu Frankler team olursa yalnız çok kötü olur. Ama onlar savaşıyor mu? Tamam. Ya kesersin hadi. Çok iyi. Çok iyi. Şu Lily'yi alırsak. Dur ama. Ama 700 ya, yanına gidip ulti bassak. Lan. Gölge şeyine ışınlandı. Ananı Lily ya. Tamam, Lily alıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir karakterle 3 maç kazanayım. O zaman arkadaşlar o karakter işte bitiyor. Evet Lily. Neredesin? Neredesin?
Buradayım be, buradayım.
Neredesin? Neredesin Lily? Lily nerede am? Ha, burada. Evet Lily. Hazır. Abi ya Lily ile inşallah alabiliriz. Yalnız Lily'ye bir tane daha mermi eklemiş, fark ettiniz mi arkadaşlar? Artık 2 mermili. Evet. Bot geldi sanki. Tamam, Primo falan rahat ya. Dur, rahat değil. Bot da olsa hafife almayacağız. Hop. Hop Rico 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 Rico. Sakin ol Rico. Rico sakin ol. Ananın. Rico tamam, Rico Rico Rico. Rico sakin ol yoksa keserler seni. Oraya gidemem değil mi? O Mandy. Mandy işleri bozuyorsun Mandy. Ulti kasabilirsem senden. Çok iyi Mandy. Çok iyi. Tamam ya, bence biz Lily ile 3 maçı da alırız. Şu rozetimizi de basalım. Mükemmeliz. Bir tane 8 bit var. Çalı çalı da. Dur. Dur. 8 bit dur. 8 bit vallahi dur. Hayır görmesin. Tamam görmedi. Direkt ultimi bastım oraya.
Elime düştü.
Bismillah. Vur. Bir tane daha. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Kim kaldı abicim? Gel Esther çerez. Kim kaldı? Hangi çerez kaldı geriye? Çerez diyorum. Ana menisin lan sen. Ha, ana meni. Ananı bul. Ama bunun dibine giremem ki. Ha, dur. 7 yüküm değil mi ben? Tamam, çıtır çerez. Abi video 5 dakika falan mı olacak oğlum? Video 5-6 dakika mı olacak? Ne oluyor? Ben bunun herkesi keserim ki kanka. Adamın kupası da düşük zaten. Bota yenilmem ki ben. Abi ne alaka? Dur, video bitecek mi oğlum 2 dakikada buna? Neyse dur ya, illaki öleceğiz. Çok ölmeyelim de.
Bakalım bakalım kutular. Bir Greycik var. Greyciğim sakin ol. Daha dur. Gel bakayım, ilk seni keseyim. Ben yok. Şu kutuyu da alalım. Çok iyi. Mükemmeliz. Janet. Geldi mi? Yok. Ulti kasayım şundan. Salık ulti veriyor. Şimdi dibine girsek alır mıyız? Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Janet olsaydım var ya çok kötü olurdu. Şunu alalım. Canımız da olsun da. Çok iyiyiz abicim. Şurada bir Charlie var. Brawl Pass'li Charlie. Hop dodge'luya dodge'luya. Gideriz yanına kadar. Ama çok şey yapıyor Charlie. Dur bekle. Şey eş gel. Eş ananız. Eşi öldük ya. Ya ben malım, harbiden malım ya. Keşke aks bassaydım. Tamam, eş alıyoruz abicim. Hiç olmadık karakter yani şöyle haritalarda ya. Eş, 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 eş. Evet eş. Evet başlayalım eşle. Bak ben ama eşle kararlıyım abi. Bence ben bunu 3'te 3 yapacağım lan. Ölmeyeceğim oğlum ben bununla. Hiçbir şekilde ölmeyeceğim ben bununla. Hiçbir şekilde ölmeyeceğim. Bak dedim dedim dedim. Dilim dolandı ama. Hayır hayır. 3 yapacağım lan. Ölmeyeceğim oğlum ben bununla. Şeyliğe mi öldük lan biz? Şeyliğe öldük değil mi? Evet. Şimdi oh. Ya ben niye Squad Busters almıyorum? Şeli. Her şeyini ayarladığımıza göre. Aman ya, yara bandını almayı unuttum. Neden hep yanlış yıldız güçleri açık hazırda duruyor ki? Ha bu arada arkadaşlar yarın çarşamba günü yani maçımız var. Türkiye'mizin maçı var. Çekya ile olan. Ve eğer o maçı kazanırsak gruptan çıkacağız arkadaşlar. Kazanmamızı dileyin. Herkes dualarını okusun bugün. Ve büyük ihtimalle o maçı kazanacağız. Çekya'ya ezvin alırız gibime geliyor. Ve gruptan çıkacağız arkadaşlar. Heyecanlı mısınız maç için? <clears throat> Büyük ihtimalle çok şey canlıdır zaten. Neyse dur oğlum, biz ne araya yedi olduk lan? Oğlum bu ne? Şöyle bayağı şey çıktı. Dur bakayım, adam lazım. Adamlar. Çallarda da adam yok. Aa, Colette. Ananı satayım. Ananı satayım. Ya. Colette'e nasıl öldüm ben ya? Abi Colette olmaz ki ya. Neyse şöyle yapacak bir şey yok artık. Ya oğlum şu adamın tipini bozdular amına koyayım. Adamın tipine baksana oğlum. Ya dur. Şunun tipine bakar mısın ya Rabbim? Neyse dur, kimi öldük lan biz? Evet, birisini öldük. Kimi öldük amına? Ha doğru, Colette. Collette'e öldük. Colette, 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 Colette. Oy. Colette. Hadi bakayım lan. Colette, seni çok seviyorum. Bence alırsın bu maçı sen. Yani o anlamda değil. O anlamda değil. Karakter olarak seviyorum oğlum. O anlamda anlayanlar falan olmasın. Benim sevdiğim başka yoksa ya. <laughs> Kim olduğunu bilemezsiniz. Çok iyi. Aldık. Aldık. Dur şunu 2 dakikada keselim şöyle. Şeyleri de aldık, çok iyi. Şu Piper'ı. Anam Chester dur. Hop şaka. Team yok. Çok iyi abicim. Ama keşke şu team olup şu Piper'ı kesseydik ya. Bak şu Piper çok kötü. Ananı satayım dur. Öleceğiz amına. Bu adamın ultisi de var ya, hiç korkmuyor etmiyor yani. Hadi be. Piper. Dur ananı satayım. Öl artık lan. Orada Colette'le birinci maçtayız değil mi? Bak sana ulti basmak istemiyorum Piper. Kendi kendini öldür. İlla ultimi bastıracağım o zaman. İlla böyle ölecekler değil mi ya? Neyse bakayım. Bir tane Frank var. O Frank falan. Jean. Jean beni neden çekiyorsun Jean?
Dur. Frank. Bak o Frank benim için çok sıkıntı. Eğer şey yaparsa ananın... Canım da olsun diye. Hop ananın Frank. Ya. Ananın Frank'i. Gel lan. Korkak velet. Ya ananın nikahı ya. At ultiyi. At ultiyi. At. At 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 at. At. At bekliyorum at. At. Atamıyorsun. Ya ananın. At ultini at ultini at ultini. Hop ananı satayım. Frank oluyoruz. Ya ananı satayım, tekrar oyna yaptım ya. Evet tamam çok iyi. Frank. Ah Frank. Yaktın beni Frank. Yaktın beni. Yaktın beni. Evet. Sonunda Frank'leyiz. O güzelim vuruşlu karakterle. Frank. Oy oy. Ya bu tek hesaplaşmaya hiç Baldi bekle giren yok mu ya? Dur bakayım. Şurada Can Demir var. Şu Can Demir diyorum ya. Can Demir'in sevgilisiydi değil mi bu? Dur şu Can Demir'in sevgiliyi yok, dur alamayız. Şu Frank çok kötü oldu abi benim için şu anda. Dur biraz hasar alabilirsem eğer çok iyi olacak. <clears throat> Şu yükleri alırsak. Bak Frank normal şeyde de hızlanmış. Janet. Dur. Yalnız bu videoyu 20 dakikayı 20 dakikayı ananın 20 dakikayı açtırmamaya bu videoya. Ya lan. Ananın Janet'ı. Ya dislike basıyor şerefsiz. Ya piçe bak piçe. Ananın nikahı ama ya. Kim öldüm amına? Ha buraya öldüm ya. Kafam karıştı oğlum. O kadar çok öldüm ki artık. Ananı eş ananı. Hayır hayır ananı satayım. Hop ananı satayım. Piçe.
Evet. Arkadaşlar. Bu videoya üstüne basa basa söylüyorum. Tam 20 dakika olacak oğlum. Tam 20 dakikada bitecek bu video. Veya biraz daha önce biter, bilmiyorum. Bak. Adamın sigmalığa bak. Şu küpler ne iş oğlum orada? Mendiş, kendiş. Şu kitap baskını uygularsak kaçmış. Hop hop. Hadi be. Dur şunun ulti veriyoruz adama, dur. Şu kiti alırız bence bu arada. Ya biraz daha üstünde dursaydın be abi. Şu anda kit daha riskli benim için. En azından Lily biraz daha iyi gibi. Çok iyi. Çok iyi. Ya oğlum adam
Aleyküm selam.
bug'a girdi. Ya şu ekiplerden nefret ediyorum. Şerefsizlik yapıyorlar ya. Çok fazla sansür oldu videoda. Gel, evet. Çok iyisin, yanıma gel. Dibime gir. Dibime gir. Dibime gir. Has. Helal, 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 helal. Helal lan, dur ben buraya öldüm. Bir daha Brock oynayacağım. Bir daha Brock oynayacağım. Bari kostümünü değiştireyim madem altına öldüm. O zaman aynı karakteri ölürsem kostüm varsa onu alıyorum. Evet Brock bir daha. Bir daha. Mendiş. Kendiş. Ya ben niye en sevdiğimi söyledim. İnşallah beni şiplemeye başlamazsınız. Ama şiplenecek bir şeyim yok. Çünkü yüzümü göstermedim. Ah. Ananın... Ya daha başlar başlamaz olmaz ki ya. Brock. Brock. Senin ben. Neyse. Evet şimdi Fang. Evet Fang. O Fang beni öldürerek çok büyük bir hata yaptı. Evet bu videoyu editlemem çok uzun sürecek.
Ben işte kendi iş. Sen de işte sen de iş. Arkadaşlar bu arada başka istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben çekerim sizin için zaten. Video fikri de zor bulunuyor benim için. İyi olur da oğlum şun nani neden bu kadar güçlü? Bir tane ulti kasabilsem çok iyi olacak. Edgar'cığa bak sen. Heh, çok iyi. Ama Frank'e de almayacağım şimdi. Şuna neyle vs atsalar. Dalıp aksesuar basayım diyeceğim de onda aksesuar varsa ölürüm. Şurada dur bakayım. Dur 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 dur. Ananız. Tamam, çok iyi. Çok iyi kurtarıyoruz. Mükemmeliz, mükemmeliz. Hani bu attığın şey de nedir?
Salam aleyküm.
Ananın nikahı. Nani'ye öldük ya. Evet. Son karakterimiz Nani olacak arkadaşlar galiba. Nani. Nani. Nani efsanevi misin Nani?
Senin kafanı sikeyim.
Nani'miz evet. Ve bam. Başla. Son karakterimiz Nani arkadaşlar, çünkü video böyle böyle yarım saate kadar çıkar büyük ihtimalle. O yüzden Nani son karakterimiz. Başka istediğiniz Brawl Stars ile ilgili videolar arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ya da Brawl Stars ile ilgili olmayan farklı oyunlar oynamamı istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Ekleye ekleye oynarız. Evet. Şu anda başladık o zaman. Nani ile de birinci olurum herhalde ben artık yani zahmet. Yani İnşallah ölmem de video devam eder. Çok uzun oldu amına. Ananın oğlum tek attı adam. Oğlum Frankler bu kadar güçlü mü amına? Adam tek atıyor ya. Tövbe yarabbim. Evet. Yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Kaybettik. Evet, o zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Ha, bu arada arkadaşlar bana arkadaş isteği atmak isteyenler için de şuradan ID'mi vereyim size. Buradan bana istek atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, o zaman görüşürüz.